Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Hoca. Yine bir dersimizde birlikteyiz. Yine e, bugün yeni nesil sorularla temel kavramlar konularından işleyeceğiz. Bugün ardışık sayılar, e, asal sayılar gibi konular işleyeceğiz. Yine temel kavramlar, yine sayılar üzerinde ama hep yeni tarzda sorular. E, o şekilde ilerleyeceğiz. Evet. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. birden ona kadar numaralandırılmış on kutunun sekiz tanesinde her kutunun numarası kadar bilye konuluyor. birden ona kadar numaralarımız var. Her kutuya numara sayısı kadar bilye koyuyoruz. Bu kutulara toplam elli bir tane bilye konulduğuna göre bilye konulmayan kutuların numaralı toplamı aşağıdaki hangisidir? Şimdi normalde birden ona kadar eğer hepsine koymuş olsaydık, bilye koymuş olsaydık, birinci kutuya bir tane, ikinci kutuya iki tane, üçüncü kutuya üç tane devam edersek onuncu kutuya kadar da on bilye koymuş olacaktık. Bu on bilyenin toplamı da birden ona kadar biliyorsunuz Gauss metoduyla toplamları neye eşit? bir, iki, üç, dört, beş n'in toplamı n çarpı n artı bir bölü iki, bilen arkadaşlar vardır. Bilmeyenler de tekrar etmiş oldu. birden ona kadar olan sayılar toplamı da o zaman on çarpı on bir bölü ikiden ne yapar? Pardon. yüz on bölü ikiden elli beş yapar. Normalde eğer hepsini koymuş olsaydık elli beş yapar. E, elli bir tane bilye koyduğumuza göre demek ki dört tane bilye eksik koymuşuz. Demek ki dört kutular numaraları toplamı dört olan kutulara bilye konulmadı demektir bu. E, bilye konulmayan kutular hangisi olabilir? Toplamı dört olacak şekilde sadece bir ve üç var zaten. Başka da durum yok. Evet. Evet, geldik bir diğer sorumuza. Ee, yukarıdaki tablonun hücreleri ondan otuz altıya kadar doğal sayılar ile numaralandırılmıştır. Görüyorsunuz ondan otuz altıya kadar numaralarımız var. Ee, numarası asal olan hücreler kırmızıya, üçün katı olan tam sayı hücreleri de maviye boyanıyor. Buna göre tablodaki hücrelerin kaç tanesi boyanmamıştır? Şimdi e, şöyle söyleyelim. üç ile tam üç ile üçün tam katı olan sayılar, yani üç, altı, dokuz diye gittiğimiz sayılar içerisinde asal olan sadece bir tanesi vardır. O da üçtür. Diğerleri altı, dokuz, on iki gibi yazdığınız zaman bunlar zaten asal olamaz. Dolayısıyla e, direkt on ikiden başlıyoruz. üçün katı olan sayıları on iki, on beş, on sekiz bu şekilde gidiyoruz. Kaça kadar gidecek? En son otuz altıya kadar. Peki e, toplamayacağız tabii bunları. Kaç tane terim var burada? Terim sayısı bulacağız. E, terim sayısı formülümüz neydi? Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı bir. Hatırlarsak terim sayısı. Buradaki maviye boyalı bölgelerin sayısını bulacağız buradan. otuz altıdan on ikiyi çıkarırsak yirmi dört. yirmi dördü üçe böldük. bir ekledik. sekiz artı üçten dokuz tane mavi var. Şimdi gelelim asal olanlara. Asal olan kim var? on bir var. on üç var. on yedi var. on dokuz var. Ee, başka? yirmi üç var. yirmi dokuz var. Diğer arada başka da terim yok. Dolayısıyla asal olan kaç tane var toplamda? altı tane de asal var. Yani kırmızıya boyalı rengimiz var. Peki toplam hücre sayımız kaç? Ee, burada yine terim sayısını kullanırsak otuz altı eksi on bölü ortak fark artı bir. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı bir şeklinde hesaplıyoruz. otuz altıdan on çıkarsa ne yapar? yirmi altı artı bir de yirmi yedi tane terim var. yirmi yedi terimin dokuz artı altıdan on beş tanesi boyalıysa on iki tanesi de boyalı değildir. Yani cevabımız D şıkkıdır deriz. Evet, geçelim bu soruyu da. Evet, geldik bir diğer sorumuza. Sorumuz iki bin on dokuz yılı Ö S Y M'nin sorusu. Aşağıdaki kutuların içerisinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikle sağlanmaktadır diyor. Yani bölme, çarpma, çıkarma ve toplama işlemimiz var. Şunların hepsi dört çıkacak. Sonuçta da A çıkacak. Evet, biraz büyütelim. Şimdi buna göre A sayısı nedir? Şimdi hangi sayıları yazarsak sonuç bölümleri dört çıkabilir, onu düşünmek gerekiyor. Şimdi dört bölü bir de dört olabilir. sekiz bölü iki de olabilir. Peki çarpımı dört olan var mı? iki kere iki olabilir ama aynı rakamı iki defa kullanamayacağımıza göre dört kere birden başkası yok. Demek ki şurası dört çarpı bir olacak. E, o zaman e, sonucu dört çıkması için de burasında sekiz bölü iki mi olması gerekiyor? Bu da tamam. E, geriye kalan sayılar kim? E, bir, iki gitti. üç var. dört yok. beş var. yedi var ve e, altı mı var? Bu sayılar içerisinde farkı dört olan var mı? E, tabii ki yedi ile üç. yedi eksi üç dört yapacak. Geriye kalan sayılar kim? beş ve altı. beş ile altıyı da toplarsanız on bir yapar. O da bizim A sayısını verir deriz. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, bir sonraki sorumuz da yine e, çıkmış bir sınav sorusu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sayıların tamamı aralarında toplama veya çıkartma sembolleri bulunan şekildeki yedi kutuya her bir kutuda birer asal sayı olacak biçimde yerleştirildiğinde elde edilen işlemin sonucu dört olmaktadır. Şimdi beş tanesini göstermemiş, diğer ikisini A ve B demiş. Buna göre A çarpı B çarpı nedir? Peki şu A ile B'yi bu tarafa atsak. Yani burada ne beş tane kutu mu kalacak? bir, iki, üç, dört, beş tane kutu. Diğer tarafta A var, B var. Bir de ne var? Artı dört var. Şimdi bu yedi kutunun toplamı, yani buradaki beş kutu artı şu iki kutunun toplamı buradaki birden yediye kadar olan sayıların toplamıdır. birden yediye kadar olan sayıların toplamı yedi çarpı sekiz bölü iki. N çarpı n artı bir bölü iki. En başta verdiğimiz formül. yedi kere sekiz elli altı, elli altının yarısı yirmi sekiz yapar. Bu ikisinin toplamı yirmi sekiz. Ayrıca şu sağ taraf sol tarafa da eşit. Bunu da kullanmak gerekiyor. E nasıl yapacağız o zaman? Şöyle. Şimdi ben şuradaki A artı B'ye x desem. Burası x artı dört olur mu? Eşitliğin sağlanabilmesi için. Tamam. Peki şu beş kutunun toplamı x artı dört. Artı şu iki kutunun toplamı da e, x. Bunların hepsinin toplamı da toplam sayıların sayısına eşit. Çünkü yedi tane sayıyı bu kutuların içerisine yazacağız. iki x eşittir o zaman ne yapar? yirmi dört yapar. X eşittir on iki mi oldu? Demek ki A ile B'nin toplamı on iki. Diğer şuradaki beş kutunun toplamı da dört fazlasından on altı olması gerekiyor. Şimdi toplamı on iki olan sayılar düşünelim. Burada toplamı on iki olan hangi sayı var? Sadece yedi ve beş var. Başka da yok. yedi ile beş. Demek ki A yedi B beş olabilir. Çarpımları da ne yapar? otuz beştir.
Evet, güzel soruydu bu da. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Evet, bir sonraki sorumuz da yine iki bin on sekiz yılı çıkmış sınav sorusu. Yani artık bu sorular tarzına alışmanız lazım ve yine çıkacağını da tahmin ediyorum bu yılda. Ee, bu tarzda sorular, yani toplama çıkartma işleminde değer vererek ya da çarpma işaretlerini belirterek işlemler yaptırıyor Ö S Y M. Ee, yine bu tarzda soru bekliyorum. Evet, okuyalım sorumuzu. üç tane madde verilmiş. İfadelerindeki boş kutuların içerisine artı, eksi ve çarpma sembolleri hangi sırayla yerleştirilirse üç işlemin sonucu da aynı sayıya eşit olur. Şimdi eksi ikiye iki var, ikiye eksi iki var, eksi ikiye eksi iki var. Şimdi buraya mesela diyelim ki artı yerleştirsek burası sıfır yapar. E, diğer çarpma veya e, çıkartmayla buradan sıfır elde edemezsiniz. Hani şuraya eksi yapsanız belki yine sıfır olur ama buraya çarpı kalıyor. Çarpmanın da eksi dört gelir. Peki çarpmayı düşünelim. Buraya çarpmaya koysaydık ne yapardı burası? Şuraya çarpı koyarsak burasının sonucu eksi dört çıkar. Buraya eksi dört çıkarabilir miyiz? Şuraya eksi koysak araya. Bakın şu araya eksi olsa iki, eksi iki eksi iki yapar. O da eksi dört yapar. E buraya da artı koysak eksi iki artı iki, eksi iki, tekrar eksi iki ile eksi iki toplarsanız o da eksi dört yapar. Dolayısıyla sıralama eksi, e, çarpı ve artı şeklinde olmalı. Eksi çarpı artı C şıkkında var. Evet. Geçelim bir sonraki sorumuza. Evet, geldik bir sonraki sorumuz. Diyor ki belli uzunlukta bir tel parçasının farklı büyüklüklerde yedi tane kare elde edilecektir. Belli bir uzunluğumuz var. Bu tel parçasıyla e, farklı büyüklükte yedi tane kare görüyorsunuz. yedi tane kare elde edeceğiz. Her bir karenin kenar uzunluğu santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre tel parçasının uzunluğu en az kaç santimetredir? Şimdi en küçükten başlayalım. En küçüğün en, en küçük kenarı bir santimetre dersek bunun çevresi için dört santimetre tel kullanmış oluruz. E, farklı olduğuna göre bunda bir kenarı iki santimetre olması gerekiyor. Bunun kenarı için sekiz santimetre. E, diğerisi için üç, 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 üç kere dört on iki santimetre. Sonraki on altı santimetre. Sonraki yirmi santimetre. yirmi dört kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve en son yirmi sekiz santimetre teli kullanabiliriz. E, burayı dört parantezine al. Bunların toplamını telin uzunluğunu verecek bize. dört parantezinde bir artı iki artı üç artı nokta nokta ne yaptı? yedi mi yaptı? Peki birden yediye kadar olan sayılar toplamı yedi çarpı sekiz bölü iki Gauss metodu çarpı bir de başında dördümüz var. Ee, sadeleştirirsek iki, yedi kere sekiz elli altı. iki çarpı elli altıdan cevabımız yüz on iki santimetre yapar. Kullanacağımız telin uzunluğu yüz on iki santimetre olmalıdır. Evet, bir sonraki soru. Evet, geldik bir sonraki sorumuza. Yukarıdaki tablonun her bir satırında bir ve iki numaralı sütunlardaki sayma sayıların çarpımı. Şuradaki bir ve iki numaralı sütundaki sayıların çarpımı üç numaralı sütuna yazılıyor. üç numaralı sütuna yazılıyor. Yani burada iki tane sayı var, çarpımları on demek istiyor. on sekiz demek istiyor. Tablonun her satırında bir ve iki numaralı sütunlarda bulunan sayıların toplamı hep aynı sayıyı veriyor. Yani buraya yazacağımız sayıların toplamı hep aynı sayı olacak. Çarpımı olacak ama toplamları aynı. Çarpımı on sekiz olacak, toplamı aynı olacak. Peki hangi sayıların çarpımı on, toplamları e, Çarpımı on veya çarpımı on sekiz veya çarpımı yirmi sekiz şeklinde yapabilirsiniz. E, şöyle deneyebiliriz mesela. on ile birin çarpımı on yapabilir. Tamam. dokuza iki, bu da on sekiz yapar ve toplamları on bir oluyor. Bakın bunun da toplamı on bir, bunun da toplamı on bir. Toplamları eşit. yirmi sekiz olması için yedi kere dört yirmi sekiz. Bunların da toplamı on bir. otuz olması için beşe altı toplamı on bir ve çarpımı otuz. Hangi sayı kaldı? Zaten sekiz kere dört otuz iki yapar. Ee, pardon sekiz kere üç özür. sekiz kere üç yirmi dört yapar A sayısı. Yine toplamları da on bir olmuş olur. Farklı olarak düşünürsek sekize üçü düşünebiliriz. Demek ki A sayısı kaç olabilir? yirmi dört olabilir. Başka olabilir miydi toplamı on bir olan? Ee, başka da yapmadık herhalde değil mi? Hepsi var. Bütün sayıları kullandık. Aynen. Evet. Geçelim bir sonraki soruya. Evet, sorumuz şöyle. Ee, bir sonraki soruda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yirmi beşe kadar olan sayılar tam sayıların yazılı olduğu bir tablo gösterilmiştir. Tamam. Buna göre tabloda ortak kenarı bulunan komşu hücrelerdeki sayıların her biri asal olan hücrelerdeki sayılar toplamı kaçtır? Şimdi burada pek anlaşılmıyor gibi cümle. Tekrar bir daha okuyalım bak şurayı. Ortak kenarı bulunacak komşu hücrelerdeki sayıların her biri asal olan, her biri asal olan hücrelerdeki sayılar toplamı. Yani komşu e, mesela diyelim ki dokuz. dokuzun kenarında komşu kenarlar kim? dört, sekiz, on ve on dört. Bunların eğer her biri asalsa, şu şekildeki sayıların hepsi asalsa şuradaki sayıları bulacağız. Bu şekilde kaç tane sayı var? Onları bulmak istiyoruz. Söylemek istediği şey o. Şimdi o zaman e, hemen kalemin rengini değiştirip bulalım. E, siz de bu arada bakmış olun. Çünkü bulması biraz zordu. Ben bayağı bulurken zaman aldı. Şuradaki on iki sayısını görüyor musunuz? on iki sayısının komşularına bakalım. yedi, on bir, on yedi ve on üç. Bunlar asal mı? Evet. O zaman on iki sayısını alacağız. Başka var mı? İyi bakın. Bir tane daha var. Şuradaki on sekiz sayısına bakarsanız on üç, on yedi, yirmi üç ve on dokuz sayıları da asal. Diğer sayıda on sekiz olacak. Başka da yok. Toplamları da otuz yapıyor. Evet. Enteresan soru. Bulması zor olan bir soruydu. E, zaman alıyordu tabii ki. Yani bulunmayacak bir soru değil fakat zaman alıyor. ÖSYM de tabii ki öyle soruları seviyor. Evet. Geçelim bir sonraki soruya. Evet. Bir sonraki sorumuz bir hesap makinesi sorusu. Ali elindeki hesap makinesiyle sırasıyla bir, sıfır, x ve iki tuşlarına bastıktan sonra eşittir tuşuna bastığında bir defa bastığında yirmi, iki defa bastığında kırk, üç defa bastığında seksen sayılarının hesap makinesinde ekranda görmektedir. He. Şimdi demek ki bu x yerine bir e, işarete basmış olması lazım. Artı, eksi, çarpı gibi. E, Pardon, zaten bu çarpı işareti ya. X demişim. Çarpı bu. Ee, çarpı işareti yani on çarpı iki ne yapıyor? yirmi mi yapıyor? Sonra bir daha eşitlere bastığı zaman iki ile bir daha çarpıyor. kırk çıkıyor. Görüyorsunuz ikinci defa bastığında. Sonra bir daha iki ile çarpıyor. O da seksen çıkıyor. Heh, işte iki tuşu yerine üç tuşuna bastıktan sonra eşit tuşuna bassaydı. Şuraya iki değil de buraya üç yapsaydık. Yani on çarpı üç olsaydı ilk basışta otuz olurdu. üç, artık üç ile çarparız. İkinci basışta üç ile çarptığımız zaman doksan. Üçüncü basışımızda iki yüz yetmiş. Dördüncü basışımızda sekiz yüz on. Dördüncü basıştan sonra elde edeceğimiz sayı sekiz yüz on olurdu. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, bir sonraki sorumuzda da şöyle. Ee, bir kutuda otuz beş mavi on yedi kırmızı bilye vardır. Kutudan on sekiz tane bilye alınıyor. Kutuda geriye kalan mavi bilyelerin sayısı ile kırmızı bilyelerin sayısı ardışık çift sayıdır. Buna göre kutudan kaç mavi bilye alınmıştır? Şimdi toplamda kaç tane bilye var? otuz beş artı on yedi hop elli iki. elli iki bilyeden on sekizini alırsanız geriye ne kadar kalır? otuz dört bilye kalır. Peki ardışık iki çift sayı söyleyin. Toplamı otuz dört olsun. Yani biri A olsa diğeri A artı iki olsa bunların toplamı otuz dört olacak. E, dolayısıyla iki A eşittir otuz ikiden A eşittir on altı yapar. Demek ki bir tanesinde on altı tane kalacak. Diğeri de iki fazlası on sekiz bilye kalacak. Şimdi bu adamın on sekiz bilyeye düşme ihtimali olmadığına göre demek ki on sekiz bilyeye düşen otuz beş bilye olması gerekiyor. E, otuz beşi de on sekize düşürmek için kaç bilye alman gerekir? on yedi tane mavi bilye alman gerekir. Yani on yedi tane mavi bilye alacaksın. Bir tane de kırmızı bilye alırsan on altı tane kırmızı, on sekiz tane de mavi bilye kalır ve ardışık çift sayılar elde etmiş oluruz. Yani cevabımız E şıkkıdır deriz. Evet gençler, videolarımız devam edecek. Buraya kadar izlediyseniz kanalımızı beğenip pardon videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.